Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Bugün sizlerle birlikte MSI R9 390X'in GTA 5 performansına bakacağız.
Bu sefer Full HD testi yapıyoruz sevgili izleyiciler. 1920'ye 1080, 1920'ye 1200 çözünürlükte. Zira monitörümüz 16'ya 9 değil 16'ya 10. ViewSonic'in VG2438SM modeli PLS paneli sahip bir model. Renkleri güzel. Şimdi sistem özelliklerimizi görüyoruz. Sistemimizde neler var Recep?
Core i7 6700K işlemcimiz var ile Skylake platformunda test edeceğiz.
Evet, Z170A Gaming M7 anakartının üzerine kurulu bir sistem. 8-8 16 GB Kingston HyperX Fury RAM'lerimiz var. DDR4 bellekler 2400 MHz frekansında çalışıyorlar. Buradan görebilirsiniz. MSI Afterburner kontrol yazılımımız açık. MSI Afterburner rehberimize bakarak daha çok detay öğrenebilirsiniz. Tech PowerUp'ın GPU-Z yazılımı burada görünüyor. AMD Radeon R9 300 serisinden Hawaii tabanlı 28 nanometre işlemcimizin, grafik işlemcimizin buradan teknik detaylarını görebiliyorsunuz. Burada da işlemcimizin detayları var. Bunların ayrı ayrı incelemelerini Technopat.net'te bulabilirsiniz. Makalemizde de gerekli linklere ulaşabilirsiniz.
Oyunu çalıştırdık.
GTA 5'in şu an varsayılan ayarlarına bakıyoruz. Temiz kurulum, temiz sistem için bize sunduğu ayarlar bunlar.
Evet, VSync'i kapattık.
VSync'in kapatılması dışında bir şey değiştirmemize gerek kalmadı. Bazen böyle pencere içinde başlıyor. Tam ekran yapmak zorunda kalıyoruz. Bazen garip çözünürlükler seçiyor ama şu an hiçbirini seçmedi. Baktığımız zaman ayarlara, özellikle şuradaki ayarların sonda olduğunu görüyoruz.
Evet, bunun yanında Texture Quality yani doku kalitesi ayarı da Very High'da.
Diğer ayarlara da baktığımız zaman sevgili izleyiciler ya high'da ya very high'da olduğunu görüyoruz. Yani yüksek ve çok yüksek olmak üzere ayarları gerçekten yüksek seviyeye çıkartmış durumda. Bakalım benchmark testimizde bu ayarlarla nasıl bir performans elde edeceğiz.
100 FPS'nin üzerine başladık.
Bakalım Recep, sahneden sahneye yoğunluk değiştikçe karşımıza neler çıkacak?
Evet.
Evin ışıkları böyle yanıyor sönüyor. Bulutlar, gölgeler hareket ediyor. GTA 5'te sevdiğimiz bir nokta sevgili izleyiciler, yaşayan bir şehir olması. Burada yüklerken bir iki böyle yükleme takılması dikkatimizi çekiyor.
Evet.
Oyunun 7200 RPM'lik mekanik diskte kurulu olduğunu bu noktada belirtelim.
Benchmark'ta bazen takılma olabiliyor ama oyun içinde takılma olmuyor genelde.
Recep, bir de olduğu zaman arka planda çalışan uygulama var mı diye kontrol etmek lazım. Biz testlerimizde bunlara dikkat ediyoruz sevgili izleyiciler. Siz de bilgisayarınızda bir oyunun performansına bakarken ilk deneyimde bakın. Sisteminizi yeniden başlatmayı deneyin. Gerçekten her teknik servisin standart söylediği bir sözdür ama etkilidir. Arka planda çalışan takılmış bir uygulama olabilir, kapatır. Şu an biz kontrol ettik. Arka planda çalışan bir uygulama yok. Test genel olarak çok yüksek FPS veriyor. İlginç noktalardan bir tanesi de fanların arada duruyor olması.
Evet, ekran kartı sahneler değiştikçe devreye giriyor ya da fanlarını durduruyor.
Şu an bakıyoruz, dönme dolap sahnesinde de güzel bir FPS verdi bize. Yani bu fanların durup tekrar başlaması arada sessizleşmesini sağlıyor. Bakın mesela yükleme esnasında fanlar durdu. Şelale gelir gelmez tekrar başladı.
Bu tabii ki her ekran kartında olan bir özellik değil. Belli başlı bazı ekran kartlarında olan özellikler arasında yer alıyor sevgili izleyiciler.
Evet, MSI'nin burada Twin Frozr 5 soğutması etkili.
Şu an baktığımız zaman buradaki su efektlerinden kaplı olan doku kalitesine kadar muazzam bir kalite var. Özellikle doku kalitesi benim en önemsediğim nokta. Uçağa baktığımız zaman uçağın kenar köşe kanatlarındaki noktalara bakıyoruz. Hala daha yüksek bir mesela MSAA açılabilir, yükseltilebilir. O dikkatimizi çekiyor.
Kesinlikle Ali.
Bir de Full HD'de yaptığımız için şu an testi 1920'ye 1200 biraz Full HD'nin ötesinde ama devasa bir fark olmadı sevgili izleyiciler yaptığımız denemelerde. Arada çok küçük bir fark var varsayabilirsiniz. Full HD testi bu. FPS'miz uçuşta arada bazen çok yükseliyor sahneye göre. Bir de şu yol bana hep hatalı gibi geliyor Recep. Hatalı değil değil mi? Orada beyaz siyah renk değişiyor.
Değil Ali, yolun bir kısmı beton, bir kısmı asfalt. ABD'de, yani oyunun geçtiği hayali ülke ABD olduğunu hesaba katarsak bazı yollar beton.
Bazı yolları betondan yapmışlar. Yani ilginç, bizdeki gibi yamalı bohça değil her yer en azından. Bazı yollar beton asfalt yer değiştiriyor. Bakıyoruz şimdi bindik yine kocaman iri arabamıza. Doluştuk içeriye mamut.
Evet. Her şeyin bir alternatifi var burada. Sprite yok mesela, Sprung var.
Sprung çok iyi ya.
<laughs>
Ama baktığın zaman direkt Sprite yani orada.
Evet.
Ve arabaları birbirine kattık, trafiği mahvettik. Şimdi bu benchmarklarda test hep aynı yolda ilerliyor sevgili izleyiciler ama çevredeki araçlar değişebiliyor. Onlar biraz rastgele. Bu kamyon başka bir testte yoktu mesela.
Evet. Kesinlikle.
Ya da böyle önümüze katıp da kamyonu sürüklemiyorduk. Burada fizik birazcık şey olmuş. O boyutta bir kamyonu sürükleyememen lazım.
Kesinlikle.
O araba da sıkıştı oraya. Biz de bunu dağıttık, attık. FPS burada efektlerden biraz düşüyor.
Şimdi testi bitirdik. Bir de oyunun içerisindeki performansa bakalım ama bundan önce ayarları biraz yükseltelim. Ekran kartımızın 8 GB belleği var. Bunun sadece 2.3 GB'ı kullanılıyor. Daha fazlasını kullanabiliriz.
Yani Recep, her ayarı şu an olabilecek en yüksek seviyeye getirdiğimden emin olmaya çalışıyorum.
Evet.
Sağa doğru gidiyoruz sevgili izleyiciler. En son ayar düştüğü zaman tekrar geri geliyoruz. Kimisinde very high, kimisinde ultra var. Oyun geliştiricilerin bunların isimlerini sabit tutmasını yeğlerdim.
Ben de öyle yeğlerdim Ali kesinlikle. AMD CS evet.
Mesela bak bunda ultra var. Motion blur önemli bir ayar değil.
Açmıyoruz.
Açmıyoruz. Çünkü bir de grafiklerde hata olursa gözümüz seçmiyor sevgili izleyiciler. O bulanıklığı o yüzden açmıyoruz. Siz oyun içerisinde seviyorsanız açabilirsiniz. Testlerde öyle bir şey yok. Şimdi anisotropic filtering zaten kökteymiş. Ambient occlusion sadece high var en yüksek ayar olarak. Tessellation'da very high'da varmış. Onu da açtık. Şu an ayarlarımız olabilecek en yüksek noktada.
Evet.
Bir tek MSAA açık değil. MSAA'yı da oyunun içerisinde şimdi bu en yüksek ayarlardaki performansa bakalım. Sonra açalım istersen Recep.
Kesinlikle MSI'yi oyun içinde açabiliyoruz. Oyunu yeniden başlatmamıza gerek kalmıyor. Bir de şunu belirtelim. Advanced Graphics'te herhangi bir ayarı değiştirmedik.
Bütün testlerde çünkü standartımız bu oldu sevgili izleyiciler.
Kesinlikle ayarları uygulayalım Ali.
Oyunun içerisindeyiz sevgili izleyiciler. En üst ayarlardayız. MSA'mız kapalı.
Evet, şu anda 80 FPS civarında bir performans elde ediyoruz.
Recep, grafikler gerçekten çok güzel görünüyor. Bakalım oyun dünyası içerisindeki hareketlerimiz de aynı akıcılıkla devam edecek mi?
Evet, kedimiz her zamanki gibi olduğu yerde mahallede tur atıyor.
Hep aynı yerden geçiyor. Matrix bu Recep.
<laughs> Evet, dejavu.
Bize bir uyarı veriyor. Dejavu hissi dediğiniz her yerde Matrix'te bir program hatası olmuş demektir.
Evet, şu araç arkadaş arabasından sıkılmıştır bence. Garajdan yeni bir araba alabilir kendisine.
Radyosunu kapatıyorum daha kapıyı kapatmadan. O da ayrı güzellik.
Evet, biz de o esnada ödünç alalım arabasını. Öyle bir takılma oldu oyunun içerisinde.
Bir yükleme oldu. Sol üstte bir tane bilgi çıktı zaten. Bildirim çıktı. Yine oldu. Devam ediyoruz.
Ara sıra bir takılma söz konusu nedense.
İlginç yani Recep. Yani 80 FPS'de bu takılmanın sistemde olmaması gerekiyor. İşlemci kullanımına bak. İşlemci kullanımı %100 de değil.
Evet, işlemcimiz zaten fazlasıyla yeterli. i7 6700K işlemci var. Skylake işlemci. Herhangi bir takılma olmaması gerek. Belleğimiz de fazlasıyla yeterli.
2400 MHz DDR4 16 GB bellek var.
Evet, sen oynamaya devam et. Ben bu esnada gözüm GPU frekansında olacak. Şu anda 1080 MHz. Herhangi bir takılma olduğu zaman GPU frekansı mı düşüyor, ne düşüyor? Buna göre bakabiliriz aslında. Biraz daha fazla bilgi edinebiliriz. Şanslısın ki herhangi bir takılma olmadı deminden beri.
Belki de yükleme takılması olabilir. Sistem bazlı bir takılma olabilir.
Evet, yükleme takılması olabilir. Çünkü oyunu sabit hızdan oynuyoruz ve GTA 5'in boyutu gerçekten devasa.
Yani inanılmaz bir trafiğe girdim Recep. Buradan çıkışım yok.
Şu arkadaş özellikle seni sıkıştırıyor, Jeep sürücüsü.
Onunla bir görüşeceğiz.
Bence de araçtan bir inip o arkadaş kaçtı.
Ar kaçtı. Vurdu kaçtı ya, görüyor musun? Bak tırcı da devrildi.
<laughs> Ali baya baya bir şey sinirlenmiş sana.
Beton kamyonu.
<laughs>
Ben şu beton kamyonuna biner giderim Recep.
Evet.
Olay mahallinden uzaklaşırım.
İlk başlarda bir takılma oldu ama şu an herhangi bir takılma yok.
Demek ki yükleme takılması sevgili izleyiciler.
Evet, 70 FPS'de şu anda oyunu gayet akıcı bir biçimde yüksek ayarlarda oynayabiliyoruz. İstersen bir MSAA da açabiliriz Ali.
Açalım Recep. Hemen settings'e giriyoruz. Dediğimiz gibi burada MSA seçeneğimiz var. 2x'e başlayalım.
Evet.
Zaten FPS'yi cidden aşağıya indiren ayarlardan bir tanesi.
Evet, doğrudan kesinlikle doğrudan 50 FPS'ye indik şu anda.
Multi-Sample Anti-Aliasing. Yine yarı yarıya indirmedi. Bayağı bir çimento kamyonu var. Yani bu population sonda olunca Recep şaşırdım. Trafik çok kalabalık oldu cidden.
<laughs> Evet.
Önceki testlerden çok daha kalabalık bir trafik, bir dünya var böyle. Oyun dünyasının deneyimi değişiyor. Onu söyleyebilirim. Sadece yani daha iyi kaplamalar, dokular elde etmiyorsunuz iyi bir sisteme yatırım yaptığınız zaman. Ama oyun dünyası da daha zengin ve daha canlı bir hal alıyor.
Kesinlikle. İnsanların çeşitliliği, insanların sayısı da artıyor.
Hani bakıyorum trafiğe gayet güzel. Bir de
Şu anda 8 GB ekran kartı belleğimizin bu arada 3.3 GB kullanılıyor.
yani 4 GB'lık bir ekran kartı belleğinin gayet yeterli olduğunu söyleyebiliriz bu oyun için.
Evet. 1080p'nin üstüne çıktığınız zaman anlam kazanıyor.
MSA'yı istersen daha da artıralım Recep. Bakalım ne olacak.
Bence de.
Şuradan tekrar grafik ayarlarımıza girelim. MSA'mızı 2x'ten 4x'e çıkartalım.
Evet. İyi, bu defa en azından biraz daha az bir fark oldu. Yine 50 FPS civarında oynayabiliyoruz. Yer yer artık 50'nin altına da iniyoruz. Şu arkadaşın Jeep'i fazla gelmiş.
Burada iki kişi var aracın içinde. Arkadaşını atıyorum. Adam bakıyor Recep. Böyle bir şey olamaz ya.
<laughs> Aracın sahibi olduğundan dolayı olabilir mi Ali?
Olabilir yani. Aracın sahibi de hani ne bileyim yanından arkadaşını arabadan atıyorlar.
<laughs>
Sen bakıyorsun.
Değil mi?
Olacak iş değil bunlar. Biraz daha hız kazanınca kendime geldim. Çimento kamyonu cidden eziyet sevgili izleyiciler. Çok ağır gidiyor yani böyle. Kamera açısı genişliyor onda da. O da hoş ama şöyle çayır çimen olan bir yere gidelim şimdi.
Evet. Çünkü Grass Quality de en yüksek seviyesinde.
Grass Quality'den özellikle şikayet eden izleyicilerimiz, okurlarımız var Recep. Sosyalde konular açılıyor. Grass Quality'yi açınca diyor benim sistemde oyun oynanmaz hale geliyor diyor.
Evet, şu anda etrafta çayır çimen olduğu halde herhangi bir düşüş, takılma vesaire yok.
Yani şöyle grafikleri şu şekilde farklı açılardan da bakalım aracımıza. Tabi bu esnada kaza yapacağız ama olsun o kadar. Bayağı şehirler arası yola çıktık. Dağ bayır burada. Güzel bir şekilde gidiyoruz. FPS de stabil Recep.
Evet, şu anda 40 FPS'nin üzerinde oynuyoruz. Yer yer 40'ın altına düştüğünü gördüm bir defa. Yer yer demeyeyim de.
Evet. Arada ufak tefek oynamalar olacak sevgili izleyiciler. Çünkü sahne yoğunluğu değişiyor her şeyden evvel. Ve bugün öyle bir trafik var ki anlatılmaz yaşanır. <laughs> Yani bu testte ben daha önce bu kadar trafiğe denk geldiğimi hatırlamıyorum. Eski testleri açıp kendim de kontrol edeceğim Recep. Bu kadar çok trafiğe denk gelmiş miyiz cidden de?
Evet, Los Santos'ta trafik var Ali bugün.
Bugün Los Santos'ta trafik var. Ama sevgili izleyiciler, R9 390X ekran kartıyla MSA'ya 4X yaptığımız halde şu an 42 FPS, 40 FPS civarında bir performans alıyoruz.
Ali 8x yapabiliyorsak 8x yapalım istersen bir de.
Düşürelim diyorsun onu 30'un altına bir görelim bakalım.
Evet, FPS bir düşsün.
Şöyle bir grafikse tekrar girdik. 8x'te varmış Recep.
Evet.
Artık uç noktadayız.
Performansın bir bedeli var tabii ki. Artık 30 FPS civarındayız.
Ama Recep 30 FPS'de 8x MSAA ile çalıştırmak inanılmaz bir şey. Yani gerçekten güçlü olması gerekiyor. Bakalım sistemde tekrar biraz daha şu yollarda devam edelim. 30 FPS'nin altına indiğini görecek miyiz?
Evet. Yani akıcılıkta bir sorun yok. Onu belirtelim. Herhangi bir takılma yok. Yer yer 30 FPS'nin altına düşüyor ama ortalama yine 30 FPS'nin üzerinde, 30 FPS civarında oynuyoruz.
Yani Recep, MSI'yi tabii ki her oyuncu zorlamak durumunda değil. Bu arkadaş da bizi bu kadar sıkıştırmak durumunda değil.
Ali o sana şey yaptı. Sen söyle.
Arkadaş bak camdan uçtu gitti Recep.
Aynen öyle. Üzerinden geçelim bir de.
Üzerinden geçtik zaten.
Garezi var sana sanırım.
Artık yok.
Evet, artık yok.
O garez çözüldü sevgili izleyiciler.
<laughs>
Şurada bir benzin alalım, bir lavabosunu kullanalım, bir ihtiyaç molası verelim. Recep, performans için şimdi ne diyoruz? Ona bir bakalım.
Ali, gayet iyi bir performansımız var. Bütün ayarları en sona aldığımız halde 8 GB ekran kartı belleğinin tamamı kullanılmıyor. Sadece 3.2 GB'ı kullanılıyor. Gayet güzel.
GPU çekirdeğinin performansı muazzam sevgili izleyiciler. Hiçbir yükleme takılması da olmasını istiyorsanız SSD'nizi kurabilirsiniz. Tabii ki GTA 5'in burada sürümleri, yamaları, ekran kartı sürücüleri de önemli. Makalemizde testimizle ilgili bütün detayları bulabilirsiniz.
Evet.
Sizlerle birlikte bir GTA 5 performans testinin daha sonuna geldik. Ben Ali Güngör.
Ben Recep Baltaş.
Yeni rehberlerde, yeni testlerde görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.